Düzce'de hafta sonundan bu yana yağan yoğun yağmur yağışı etkili olmaya devam ediyor. Yağmurların ardından merkeze bağlı Doğanlı köyünde taşan dere yatağı ise etrafında bulunan tarım arazilerini sular altında bıraktı. Tarlada mahsulü sular altında kalan vatandaşlar ise hem evlerine gidebilmek hem de bahçelerine gidebilmek için taşan dere sularından taştan taşa atlayarak ve suya girerek geçmek zorunda kaldı.
Nerede gidiyorlar? Ya şu dere, bu belediye. Yani bu belediye ne içindir abi? Ha?
Burası belediye mi?
Bu kadar tarla ek, sürdü, kaz, uğraş, aha.
Her yıl benzer durumları yaşayarak zarar gördüklerini belirten vatandaşlar, dere yatağının değiştirilmesi için yetkililerden yardım beklediklerini dile getirdiler. Sel sularının her yıl aynı zararı verdiğini belirten Hamdiye Demirkapı şöyle konuştu.
Valiye sesleniyorum, rica ediyorum. Şu halimize baksın. Her sene bunu çekiyoruz biz yani. Bu derekten biz bu dereye gelsin Allah aşkına. Kepçe mi koyacak? 3-4 tane adam mı koyacak, temizlettirecek? Ne olur bizi bu dereden kurtarsın. Sinekten kapıya bacaya oturamıyoruz. Yani o sinek oraya konuyor, geliyor bize konuyor, hasta oluyoruz. Bahçelerimizin haline bak. Her sene bu şeyi çekiyoruz. Bize yazık, günah yani. Yalvarıyorum yani, bizi kurtarsın bu dereden. Kepçe mi gönderecek, ne gönderecekse göndersin, bu dereyi açtırsın. Bütün yukarıdaki, dağdaki köylüler bütün dereleri bu dereye bağlamış. Anladın mı? Bu derede dar olduğu için sıkmıyor su. Sıkmayınca ne oluyor? Bahçelerimiz batıyor. Yazık, günah bize yani. Emeklerimize de yazık. Neredeyse benim şurada evim bak, üç katlı evim. Neredeyse ilk giriş katına su girecek. Yazık, günah bize yani. Görsün bizi yani.
Bu
Senelerdir de şikayetimiz var. Söyleniyor. Ama kimse gelip baktığı yok.
şu an diktikleriniz şey mi oldu?
Diktiklerimiz aha işte fasulye, misir, domates, biber ne varsa her şey suyun içinde. Yazık, günah değil mi bizim emeklerimize? Yani hoş biz bu devlete, bu cumhuriyet şeyinde yaşıyoruz yani. Bir görsünler bizi yani.
Yılan peki içeri
Yılan da var, yılan da var. Hem nasıl? Ben şimdi eve gideceğim, o suyun içinden beri eve gireceğim. Nasıl gireceğim düşünüyorum yani. Ayağıma yılan mı sarılacak, akrep mi ısıracak beni, ne olacak bilmiyorum yani. Her sene aynı sorunu yaşıyoruz.
Sorun yaşanıyor mu?
Artık karar verdim, seneye diyorum bahçe mahçe de ekmeyeceğim. Ekiyorum, emeğim gidiyor boşuna. Benim evim şu.
Nasıl geçeceksin?
Geçeceğim işte, buraya bata bata geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Mecbur geçeceğim evime yani. Tavuklara da korkuyorum. Onlar da gittim baktım onlara bayağı suyun içindeydi. Böyle tahta koydum da bu akşam ya ölürler ya kalırlar. Ha, hayvan da bizim gibi can taşıyor yani. Yazık günah yani. Ne olur bu dereye bir şey yaşasın. Hani bir şey yapsın yani. Var, muhtarımız var ama ilgilenen yok.
Taşkın suları sebebiyle evlerine girmekte zorlandıklarını belirten Emine Demirkapı ise şunları söyledi.
Evet.
Evim akıyor, evimin şeyi yok. Tamir işte olacak evimin üstü kiremitleri.
Bitik durumda.
He, camı kapı.
Her yağmurda böyle sıkıntı yaşıyorsunuz.
Akıyor he. Camı yok, kapısı yok, tavan yok. He.
Peki eve nasıl gidiyorsunuz şu anda?
Hı, yolum da yok işte. Buradan geçiyoruz.
Suyun içinden yürüyerek gidiyorsunuz.
He, buradan. He böyle. Hasta yok şimdi.
Ha işte.
Hasta hastanede.
Aynı bu şekil yapacak bir şey yok yani.
Aynı o şekilde giyiyorlar
Söyle anne.
Hastanede.
Söyle.
çizmeleri.
He.
Geçmeye çalışıyorlar işte.
Öyle. Yolumuz yok. Aa, bakıyorsun duruma bakıyorsun.
Teşekkür ederim.
Evin içi berbat.
Ya
Her yer berbat.
bizim babamız yoğun bakımda şu anda. Ona gidip gelmek zorunda ve bu şekilde bu çileyi çekiyoruz yani.
Ha işte halime bak. Huu! Allah! İnşallah yılan rastlamam. Uy, daha çok gidemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ay, ay, ay. Ay. İnşallah bizi vali görür de.